Ağzınızı sağlıklı tutmanın çok kolay bir yolunu öğrenmek ister misiniz? Bu videoda ağzı tuzlu su ile çalkalamanın faydalarından ve doğru oranda tuzlu su karışımının nasıl hazırlandığından bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Her gün ağzını tuzlu su ile çalkala. 1. BAKTERİLERİ ÖLDÜRÜR. Tuzlu su gargarası ağızdaki bakterilerin çoğalmasını önler. Tuzlu su kullandığınızda ağzınızdaki pH dengesi düzene girer ve ağzınız çok daha alkalik bir ortama dönüşür. Asitli ortamlar zararlı bakterilerin gelişmesi için uygun bir zemin hazırlar. pH dengesini sağladığınızda ağzınızda enfeksiyon çıkma riski azalacaktır. 2. DİŞLERİ KORUR. Dengeli bir pH seviyesi sadece ağızdaki bakterileri öldürmekle kalmaz. Dişlerinizin üstündeki koruyucu diş mineleri de sağlıklı kalmak için dengeli bir pH seviyesine ihtiyaç duyar. Ağzınızdaki pH seviyesi çok asidik ise diş minelerinde aşınmaya yol açar. Diş minelerinin aşınması her zaman diş ve ağız sağlığını tehdit eden rahatsızlıklar yaratır. Örneğin çok sıcak veya soğuk gıda ve içeceklere karşı hassasiyet, dişte lekeler, sararma ve çürükler. 3. Nefesin kötü kokmasını engeller. Nefeste kötü kokunun sebebi çürük bir diş, enfeksiyonlu diş eti veya yetersiz ağız hijyeni olabilir. Ama temelde tek bir neden yatmaktadır: kötü bakteriler. Eğer marketlerde satılan ağız gargarasını kullanmak istemiyorsanız veya ucuz ve kolay hazırlayabileceğiniz bir tarif arıyorsanız tuzlu su tam size göredir. Tuzlu suyla kötü bakterilerden kurtulduğunuzda ağzınızın ne kadar iyi koktuğunu fark edeceksiniz. 4. Kanamayı durdurur. Diş fırçalarken veya diş ipi kullanırken diş etleriniz kanıyorsa, evet doğru tahmin ettiniz, bundan kötü bakteriler sorumlu. Tuzlu suyla düzenli olarak ağzı çalkalamak ağız sağlığınızı iyileştirir ve kanamaları durdurur. Kanamanın nedeni yaralanma veya travma ise tuzlu suyla çalkaladığınızda ağzı bakterilerden arındırdığınız için yaraların enfeksiyon kapmasını da önlemiş olursunuz. 5. Soğuk algınlığına iyi gelir. Tuzlu suyun sağlığa faydalı olduğunu gösteren bilimsel deliller bulunmaktadır. Tuzlu su gargarası bilinen en eski anneanne reçetelerinden biri olmasına rağmen hala doktorlar tarafından tavsiye edilmektedir. Tuzlu su boğaza yayılmış balgamı söker ve iltihabı azaltır. Tuzlu su özellikle hafif boğaz ağrısına neden olan soğuk algınlıklarında etkilidir. İlaç takviyesi ile daha ağır bir soğuk algınlığının tedavisinde de kullanılabilir. Videoyu sevdiniz mi? Video hoşunuza gittiyse ve henüz abone olmamışsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca zil tuşuna basarsanız yeni video yüklediğimizde bildirim alabilirsiniz.
6. Covid-19 belirtilerini azaltır. Tuzlu suyun COVID belirtileri ve hastalığın süresini azaltmakta kullanılıp kullanılamayacağı üzerine bir takım bilimsel araştırmalar mevcuttur. Edinburgh Üniversitesi'ndeki bilim insanları tuzlu su gargarasının COVID-19 belirtilerini ne kadar azalttığını bulmak için kolları sıvadı. Birçok soğuk algınlığı türü üzerinde araştırma yapıldı. Görünüşe göre soğuk algınlığına pek çok farklı virüs sebep olmaktadır. Bunlardan en sık görüleni insan rinovirüsüdür. Ancak soğuk algınlığına neden olabilecek yaklaşık 200 farklı virüs tipi vardır ve COVID de bunlardan birisidir. Araştırma bulgularına göre tuzlu su COVID-19'u tedavi etmiyor veya virüsü vücuttan atmıyor. Ancak tuzlu su gargarası veya genze tuzlu su çekmek belirtilerin azalmasına yardımcı oluyor. Tuzlu su iltihaplı dokulardaki sıvıyı çeker ve şişliği azaltır. Aynı zamanda balgamı sökerek boğazda birikmiş olan bakteri, mantar ve diğer tahriş edici unsurları temizler. Tuzlu su nasıl kullanılır? Ağız çalkalamada kullanılmak üzere tuzlu su hazırlamak için bir su bardağına yarım çay kaşığı tuz atın ve karıştırın. 10 ila 12 saniye kadar suyu dişlerinizin arasından geçirin ve tükürün. Suyu yutmamaya dikkat edin çünkü tuz kurutucu özelliğe sahiptir ve içilmesi sağlık açısından sakıncalı olabilir. Diş fırçaladıktan veya diş ipi kullandıktan sonra tuzlu su ile çalkalama yapabilirsiniz. Haftada 3 ila 4 kere yapmanız yeterlidir. Bundan daha çok yapmanız önerilmez. Çünkü fazla sodyum diş minelerine zarar verebilir.